Çiçek yok. Gelin çiçeği yok.
Orada olmadığına göre demek ki biri almış.
Tebrik ederim Esra. Ben bunu hiç düşünememiştim. Kim aldı acaba?
Alev. Gelin almış olmasın?
Mantıklı. O zaman Canan Hanım'la bir konuşmamız lazım. Nerede o?
Yüzük. <laughs> Yüzük. <laughs>
Korkut ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Bizim işimizi yapıyorsun. Ver bakayım şu tabağı bana.
Alev bırak ben hallederim.
Hayır, servisi ben yapıyorum burada.
Ya Yasemin'e götüreceğim ben bu tabağı.
İyi, sen bilirsin. Ama az önce Yasemin çıkışa doğru gidiyordu.
Ne diyorsun ben? Nereye gidiyorum? Nereye? Doğru söyle.
Dışarı dışarı.
İyi ben de gidiyorum.
Böyle. Ver bakayım şunu bana. Şimdi o gelin çiçeğini vermeyin de görelim. Mükemmel miyim ne? Hadi gidelim.
Nikah memuru gelmek üzereymiş. Canan nikaha hazırlanalım diyor.
Tamam o zaman. Korkut'u bulalım da yüzükleri alalım.
Hı hı, evet.
Bulmaya gerek kalmadı kızlar. Bakın kendisi geliyor.
Yasemin bu senin.
Bırak şimdi yemeği Korkut. Yüzükleri ver, nikahı başlatalım.
Ha, yüzükler. Tamam tut şunu. Yüzükler. Tamam. Cebimde. Ha doğru ya. Bu cebime koymuştum. Sonra oradan alıp öbür cebime koyma ihtimalim yok.
Korkut! Hadi!
Nerede bu şey ya? <laughs> Yok. Yüzükler yok.
Yapma Korkut ya.
Korkut, sakın bana nikah yüzüklerini kaybettiğini söyleme.
Tamam söylemem.
Yani sonuç. Yüzükler nerede?
Söyleme dediniz ya Yasemin.
Sana inanmıyorum Korkut ya. Nikah azıcık kala yüzükler mi kaybedilir?
Tamam, sakin olun. Buralara bir yere düşmüştür. Arayalım.
Nasıl arayacağız Cemre? Koskoca bahçede küçücük bir kutu mu bulacağız?
Daha iyi bir fikrin var mı?
Hı?
Hadi o zaman.
Uf tamam.
İyi.
Ya buralarda böyle bir yüzük falan gördünüz mü acaba?
Burada yüzük gördünüz mü?
Canancığım, ne kadar zaman oldu görüşmeyeli. Ne kadar özlemişim anlatamam.
Alev, sen iyi misin? Ben okuldayken beni pek sevmezdin de.
Aa, öyle şey mi olur Canancığım? Ben seni çok severim. Hatta o kadar severim ki nikahtan sonra çiçeğini ben <laughs> almak istiyorum.
Çiçeğimi mi? Kusura bakma Alev. Bu çiçeği nikahtan sonra fırlatacağım. Artık kime denk gelirse.
Aa, olur mu hiç? Nimet bu nimet. Rastgele fırlatılır mı şekerim? Aa, uğursuzluk getirir sonra şekerim.
Uğursuzluk mu?
Evet, hem de nasıl? Derler ki bir düğün çiçeği fırlatmak 10 ayna kırmak gücündeymiş.
Hatta 100 tane kara kedi görmeye bedelmiş.
Kusura bakma Alev. Biz mutluluğumuzu öyle boş laflara bağlamıyoruz. Çiçeği sana veremem.
Tamam. Tamam, bunu sen istedin Canancığım. O çiçeği bana ver Canan.
Ne oldu ki?
Bilmiyorum. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Korkut yüzükleri kaybetmiş.
Ajan ne yaptın sen ya? Az önce elindeydi.
Ama şimdi yoklar Mert.
Dağıldık, her yeri arıyoruz yani.
İyi düşün Korkut abi. En son ne yapıyordun?
Düşünecek bir şey yok ki. En son ne yapıyordum? Yasemin'e aperatif bir şeyler hazırlıyordum ki Alev geldi, tabağımı aldı.
Alev.
Alev. Hı hı.
Kesin hoca da bir şey yapmıştır.
E hadi gidip şu kızları bulalım.
Tamam. Hı hı.
Hadi. Koş koş koş.
ay, Ay. Of.
Ne oluyor bunlara ya?
Durun. Kızlar, ne bu panik? Ne oluyor?
Ya bir şey yoktu hocam. Hocam buradan geçen bir tane cadı, yani pardon Alev'i gördünüz mü?
Gelin odasına doğru gidiyordu.
Çok sağ olun hocam.
Kızlar koşun hadi.
Hadi hadi.
Hadi çabuk hadi.
Koşamıyorum ya.
O çiçeği bana ver, yoksa bu yüzükleri bir daha göremezsin.
Alev ne yapıyorsun?
Yaklaşmayın. Bir adım daha atarsanız yakarım bu yüzükleri. O çiçekleri istiyorum hemen.
Tamam. Sakin olun. Önce kadınları ve çocukları çıkarın. Beni düşünme Yasemin. Kaç kendini ve Zeynep'i kurtar. Kaç.
Ne diyor bu ya?
Alev, Sen ne yaptın sanıyorsun?
Ne?
Şaka yapmıyorum Emre.
Ama yine de çok komiksin.
Hiç de komik falan değilim. Yakarım. Yüzükleri de yakarım, Roma'yı da yakarım.
Alev.
Çoluk çocukla uğraşıyoruz hadi ya.
Nelerle uğraşıyoruz ya, nelerle.
Buyurun.
Hepsi bir.